The brook. Pantolon. Het hemd. Gömlek. The yats. Ceket. The underbrook. Kilot. Het overhemd. Gömlek. Overhemd. Gömlek. The rock. Etek. The schoen. Ayakkabı. The sok. Çorap. The tas. Çanta. The trau. Kazak. Het t-shirt. T-shirt. Het vest. Yelek. The lid word. Belirtme edatı. Het meervoud. Çoğul. Het verklein word. Küçültme sözcüğü. Het woordenboek. Sözlük. The blues. Blues. A moment als tublikt. Bir dakika lütfen. Het feest. Parti. The clothing. Kıyafet. De knop. Düğme. De mat Numara. Mogen. Mümkün olmak. De medewerker. Meslektaş. De paskamer. Deneme kabini. Patsın. Denemek. Tü. Çok. Trauen. Evlenmek. Alibay. Her ikisi de. Drachen. Giymek. Anheben. Giymek. De yürük. Elbise. kleren Giyisi. Kort. Kısa.